Memleketimiz Trabzon'a gideceğiz inşallah. on yedi yıldır Hollanda'da yaşıyorum. Ülkemize gelmek bana çok büyük mutluluk veriyor, huzur veriyor. Yani ülkemizin tadını, keyfini, hiçbir şeyini hiçbir ülke tutmuyor. İnşallah sağlıkla, huzurla bütün gurbet arkadaşlarımızla biz de hayırlı güzel bir tatil geçiririz. Buraya kadar çok şükür sağ salim geldik. Yolculuğumuz çok güzel geçti. İnşallah bundan sonra da her şey güzel olur. Ülkemizi seviyoruz. Ülkemizin değerini sadece gurbettekiler anlıyor, benim düşüncem. Çünkü ülkede yaşayanlar ne kadar maddi durumlar, zorluklar çekseler de Avrupa'da da o sıkıntılar var. Hiçbir zaman ülkemizin, yani kötülemeyin, değerini bilin. Zorluklar her yerde var, kolaylıklar da var. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah sonumuzu hayretsin. on yedi yıldır Hollanda'dayız. Orada yaşıyoruz. Kader bizi oralara götürdü. İnşallah zamanı gelince memleketimize geri döneriz. Kalan kısmını da memleketimizde yaşamayı Rabbim nasip etsin. Yolculuğumuz e, geceleri biraz yorucu oluyor. Hani yatma sıkıntısı oluyor. Kendimizi çok güvenli hissetmiyoruz yabancı ülkelerde, ne kadar oteller olsa da insan güvenip kalamıyor. Diğer ülkelerde beklediğimiz gibi mecbur kendi ülkemizde de beklemek zorundayız. Oralarda sesimiz çıkmadı, burada da çıkmaması gerekiyor. Tabii ki yorucu oluyor, kolay değil. üç bin sekiz yüz kilometre bir yolculuğumuz var. Ee, bunun bir bin kilo, bin kilometresi duruyor. İnşallah hayırlısıyla onu da tamamlarız.
Fransa'dan geliyoruz. Yozgat'a gideceğiz. Yolculuğumuz güzel geçti. Ee, umduğumuzdan bayağı iyi geçti.
Umduğumuzdan iyi geçti yani.
Bir Bulgar'da hafif e, yoğunluk vardı bayağı bir yol yapımından dolayı. Yani herhangi bir aksi durumla karşılaşmadık. Gayet güzeldi yani.
Gayet iyi geldi, güzeldi. İyi geldik.
Şu an Edirne Kapıkule'deyiz. Vatanımıza kavuştuk, onun heyecanı var.
Geçti yolculuğumuz. Almanya'da sele yakalandık. yedi saat otobandan hareket edemedik. Sırbistan'a girdik. Sırbistan'a çok aşırı bir yağmura yakalandık. İkinci, üçüncü viteste gelebildik ama şükür vatana kavuştuk. Beklenenden biraz daha fazla bugün bu sene herkes arabayı tercih ediyorlar. Normal yani, uçaklar biraz da pahalı. Hem böyle daha iyi oluyor, avantajlı oluyor. Daha geze geze geliyorsun. Güzel.
İsviçre'den gelip Ordu'ya devam ediyoruz. Ee, çok mutluyuz. Ee, çok e, nasıl söyleyelim? Çok gururluyuz. Ee, bütün yorgunluğumuz gitti. Her şey çok güzel. E, pek fazla bir sıkıntımız olmadı. Ee, hani birkaç yerde bir trafik oldu. Başka bir sıkıntımız olmadı. Yollar çok güzeldi.
Türkiye. Türkiye. Nereye geldik?
Nereye geldin? Fransa'dan geliyoruz. Afyonkarahisar'ın Kızılören ilçesine gidiyoruz. Buraya eee, hemen hemen iki buçuk günde geldik. Eee, çarşamba günü sabah saat onda çıktık. Nihayet Kapıkule'deyiz şu anda. Eee, her kapıda minimum iki saat beklettiler bizi. Yoktan yere. Yani bize zulüm olsun, başka bir şey değil. Bütün sevdiklerimizi görmeye geliyoruz işte. Vatan özlemi.
Ee, Köln tarafından geliyoruz, İzmir'e gidiyoruz. Yok, herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Bütün e, sınırlar hepsi açıktı. Çok fazla bir karabalık yoktu. Farklı bir duygular içindeyiz tabii ki. Mutluyuz. Yani ülkemize geliyoruz. Çocuklar seviniyor. Yani duygular hep aynı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.